Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yumurta tavuklarımızı aldık. 15 tane. Tanesini 350 TL'den aldık. Yumurtlayan tavuklar yaklaşık bir 9-10 aylık ve 2-3 aydır yumurtluyor. Tanıdığımızdan aldık. İnşallah bizde de yumurtlar. Burada da bir torba yumurta yemi aldım tavuk için. Bir torba da mısır aldım. Bunu 50 kilogram 815 TL aldım. Mısır da bizim burada kaç TL'ydi? Kilogram 14 TL'ydi. Yani bunu normal evdeki tavuklara vereceğim. Bunu bu tavuklara kullanacağım. Bu şekilde bir kümesimiz vardı, taşınabilir. Bunlara koyduk. Çok sürmedi zaten, bir 15-20 dakikalık yolculuğun ardından geldik eve. Şimdi kümesle birlikte aşağıya alacağız. Ardından büyük kümesimiz var, onu da göreceksiniz az sonra. Onların içine indiririz. Orada duracaklar. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı şöyle kümesimizin yanına getirdik. Kümesimiz gayet 15 tavuğa yeter zaten şurası. Onu birazcık tadilat edeceğiz. Üstü kapalı, yanları kapalı. Burada da yine şurayı da biraz düzlememiz gerekecek. Yumurtlaması için yuvalar yaptık. Alanı da şu kadar arkadaşlar, göstereyim size. Burayı önceden diğer köy tavuklarımız kullanıyordu. O yüzden buraya çakıl ya da taşlar sereceğiz, çamur olmasın diye. Şimdilik üzerine de karton atacağız, gölgelik yapsın diye. Bakalım tavuklarımızın ilk günü bugün nasıl olacak? Bundan sonraki günlerde nasıl yumurtlayacak hep birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde kümesimizi açalım. Girmeye başlasınlar. Evet, şimdilik şöyle kartonla bir gölgelik yapacağız arkadaşlar. Daha sonraki günlerde ağaç dal olabilir ya da daha farklı plastik muşamba da olabilir. O şekilde kapatırız. Belki kümesi buradan taşıyabiliriz, belli olmaz. Bakalım, ilk bir alışsınlar şöyle. Ardından zaten ilerleyen günlerde kuluçka makinesi yapımı ve kuluçka makineden de yine civciv çoğaltmaya çalışacağız. Şimdilik horozunu almadık. Önce bir yumurtlasınlar, bir bakalım. Şu anda civcive ihtiyacımız yok. Dediğim gibi ilerleyen günlerde kuluçka makinesini kurar. Kuluçka makinesinden civcivler çıkartıp çoğaltabiliriz. Yaklaşık 9-10 aylıklar. 2-3 aydır da yumurtluyor. Tanesini bir pazarlıkla 350 TL'ye aldık. 15 tane. Yumurta yemimizi de aldık. Az sonra birazcık yem verelim. Zaten şimdiden yerlere eşelemeye başladılar. Diğer köy tavuklarımız da yanlarına gelmeye başladı. Biraz ilginç buluyorlar sanırım yeni misafirlerimizi. Şöyle arkadaşlar, şimdilik buğday vereceğim yem olarak. Çünkü yumurta yemini daha açmadım. Şimdilik yemlik de koymadım. Şu şekilde birazcık verelim ya.
Şu dışarıda da var arkadaşlar. Bakın bir tane orada var. Şurada bir iki tane hindimiz var. Bu dışarıdakiler de şey. 3 tane var. Yumurta tavuğu. Ama onların ikisi yumurtluyordu en son. Onları da bunun içine alacağım. Yani tamamıyla bu kümesin içindekiler yumurtaya yönelik olacak. Çünkü diğerleri köy tavuğu arkadaşlar. Şunlar çok yumurtlamıyor. Yani toplasan 4 tanesi, 5 tanesi maksimum yumurtluyor. Ama bir tanesi daha geldi. Bu da eskilerden kalma. Ha, ikisi burada. Aynen, bir tanesi kayıp bunların. 3 tane daha vardı. Onları da. Heh, geldi, o da geldi şu şekilde. 3 tane de dışarıda köy tavuğumuz var. Onları da bu akşam yakalarsak şeyin içine koyarız. Bu kümesimize koyarız. Bu kümesle hep birlikte geçinirler. Tavuklarımızın ırkı da arkadaşlar, ondan bahsetmedim. Tindet coral. Bizim şu 3 tanesi zaten tindet coraldı. Aldığımız abi de tindet olduğunu biliyor da tindet coral muhtemelen, o tam bilmiyor çünkü. Yani ilgileniyor da cins olarak çok bilmiyor. Yumurtalarını karşılaştırdığımız zaman aynılar zaten. O yüzden bunları da tindet coral diye tahmin ediyorum. Yalnız yemler atmadan önce 2-3 tanesi şuradan yuvaya girmişti. Yumurta yuvasına. Geri geldiler yemleri atınca. Acaba bugün yumurtlarlar mı? İlk günleri. Renkleri falan da gayet canlı duruyor arkadaşlar. Parlak duruyor. Genç duruyorlar yani. Bir de oradaki abi alıştırmış zaten. Gel gel deyince bile geliyordu yani. Tavuklar. O derece sakin ve uysallar. Ama dediğim gibi hani bugün bu kümes bu şekilde idare edeceğiz. İlerleyen günlerde ya yerini değiştireceğiz ya şu altlara işte taş olur, çakıl taşı olur. Onları biraz düzeltmemiz lazım. Şuraya pirketler koyduk yuvaya çıksın diye. Onları düzeltmemiz gerek. Daha hoş bir görüntü. Şu kasbalığın kapısı kırıldı. Onu düzeltmemiz lazım. Yani yapacağımız işler var. Suluk ve yemliği de, suluk şimdilik bu böyle bir şekilde idare ederiz. Böyle bir leğenle. Yani <coughs> hazır bir suluk şimdilik almayacağız. Yemlik de hazır almayacağız. Bir yemlik yaparız ahşaptan. Şu arkadaki tavuğun topalladığını gördüm ama acaba yüklerken, indirirken, bindirirken incittik falan mı? Ha, bunu şimdi görüyorum. Şu tavuk topallıyor.
Bir de arkadaşlar yumurta tavukları için yani çok ben gezdirmeyi düşünmüyorum. Hem köy tavuklarıyla karışmasın, hem böyle yuvasını aramakla vesaire uğraşmayayım diye, yani yuvasını bulamayanlar için. Bu kadarcık bir alan düşünüyorum. Bir de bazı arkadaşlar işte YouTube'da gördüklerim şey diyordu böyle, hani gezmesindense daha az bir alanda gezmesi daha iyi diyorlardı. Çünkü gezdikçe enerji kaybeder diyorlardı. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ben yemini vereyim işte, gerekirse ottur, odur budur koyayım yine önüne ama gezmesinler. Ya bilenler varsa yorumlara bırakırsa hem benim için de iyi olur hem merak eden arkadaşlar için de iyi olur. Yani gezmesi mi iyi yoksa böyle daha kapalı bir alanda mı kalması? Tabii bunu şu açıdan soruyorum. Yumurta verimi açısından soruyorum. Tabii gezdiği zaman belki kalite olarak daha iyi olabilir ama bakalım arkadaşlar şimdi. Tavuklar bu şekilde takılsın bakalım. Şuraya girip çıkıyorlar bak, 2-3 tanesi. 3 tanesi oraya girmiş yani. Başka yuva mı yok? Oraya da girdi. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. İnşallah yumurtlarlar. Şimdilik kapatayım arkadaşlar. Çünkü daha kahvaltı da yapmadım. Sabahın erken saatlerinde gittik aldık geldik. Şu anda saat 9 gibi. Kahvaltımızı yapalım. Daha sonra dediğim gibi ot veririz, yem veririz. Suyunu kontrol ederiz. Yumurtaları toplarız. Akşam da ağzını kapatırız. Artık bunların hangisi olursa bugün. Evet arkadaşlar, şimdi öğleni geçtik. Tavuklar gölgeye sığınıyor. Biraz içeri girdi, biraz da burada yattı. Şimdi yuvaları da kontrol edeceğim. Bayağı uzun süre yattılar, içinde bir şey var mı diye. Bir de şu şekilde tekrardan tavukların yumurtlaması için yuvalar yaptım. Bunu da üst tarafa koyacağım şimdi. Orada 3 adet yuva vardı. Tavuklar için 15 tane tavuk var. Yani 15 tavuğa 3 yuva. Şimdilik şu şekilde 2, 3, 5, 3 de orada var. 8 tane yumurtlama yeri olacak. İlk etapta yeter diye düşünüyorum. Yuvalar içine koyalım. Evet arkadaşlar, yuvaları dediğim gibi bunların üstüne koydum. Ve ilk yumurtamız, Bismillah diyelim, 2 tane yumurtlamış arkadaşlar. Şu yuvalar henüz boş. Şurada henüz boş. Bakalım, zaten bunlar şimdi yer değiştiler. Bugün ilk günleri, ilk saatleri şu an hala. Yine 2 tane yumurtlaması bile güzeldi. Ben ilk gün hiç beklemiyordum. Bakalım akşama doğru neler olacak. Birazdan da bir yem veririz. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tahtamız var. Bunun yanlarında yine yemlik gibi değişik bir tahtaydı. Oraları söktük. Şimdi şuralardan keseceğiz. Bir de şuradan. Şu kadar uzunlukta olacak bir yemlik yapacağız kendimiz. Hazır yemlik dediğim gibi en başta almayacağız. Şimdi tahtayı keselim, ardından çakarken devam edelim.
Arkadaşlar her anını size gösteremeyeceğim. Çünkü iki kişi olduğumuz için yani ben tahtayı tutmaya yardım ediyorum. Kamerayı tutacak ekstra birisi olmadığı için adım adım sizlere göstereceğim. Şöyle az bir şey alttan boşluk bıraktım. Hem ayaklık gibi olur hem de tahtamız yüksek olduğu için içerisinde çok fazla yem alır. Tavuklar da girebilir, düşebilir. O yüzden tahtayı az öncekine göre söktüm ve ortadan çaktım. Yani hem ayaklık olur hem de birazcık yukarıda kalmış olur. Şimdi üstü de çakalım. Ondan sonra devam edelim. Dediğim gibi adım adım devam ediyoruz. Bu taraf ve karşısı tamam. Şimdi şu yanları kapatacağız. Ve üzerine ekstra bir tahta daha koyacağız. Tavuklar içeri girip hani bunun içine yatmasın, içine düşmesin diye ona engel olacak şekilde tekrardan yapacağız. Yüksekliğine bakarsak da arkadaşlar şu şekilde bir yüksekliği var. 5 parmak kadar var. Bayağı bir yem alacak yani içine. Bunun içine yemi fullleyeceğiz. Her gün her gün sürekli yem takviyesi yapmayacağız. Bittikçe takviye ederiz. Hem de tavuklar sürekli önlerinde yumurta yemi olmuş olacak. Arkadaşlar şu yanları da kapattık. Şu şekilde bayağı geniş bir alanı oldu. Şimdi bunun üstünü kapatacağız. Hem tutacak yer olacak hem tavuklar girmesin diye. Üst kısma da şöyle bir tahta, iki tahta daha doğrusu daha çaktık arkadaşlar. Bunda dediğim gibi hem tavuklar içine gitmesin, düşmesin, yemle oynamasınlar diye şuradan bir destek attım. Olur da tavuklar böyle üzerine çıkarsa tahta eğilmesin, yine içine doğru gitmesin diye şöyle bunu çakacağız. Şimdi bitmek üzere zaten. Az sonra yuvanın içerisine koyup içerisini full yemle dolduracağız. O anlardan devam ederiz. Arkadaşlar yemimizin torbasını açtık. Şöyle bir yem. 815 TL'ye aldık bir torbasını, yani 50 kilogramını. Yumurta yemi diye yemciden, gübre falan yem satan bir bayiden aldık. Bakalım bizim için verim nasıl olacak. Şimdi yemliğimize boşaltalım yemleri. Evet, yemliğimizi şöyle dolduralım arkadaşlar. Şu an ikinci helkeye başladık. İlk helkemiz full dolu değildi ama yine de yani bir helkeyi geçti şu anda içindeki yem miktarı. Tavuklarımızın bu şekilde hep önünde duracak. Hem bu şekilde bir bakalım bu yemliği kaç günde bitirebilecekler. Şunları da şöyle içine alalım. Zaten şimdiden tavuklar yeme gelmeye başladı. Demek ki acıkmışlar. Sabah sadece bir tabak kadar buğdayyemi vermiştik.
Ve bugün iki yumurta aldık. Aldığımız yerde de yumurtlamış olabilirdi. Ona bakmadık. Çünkü abiyle bir yolculuktan geldik. Ne kadar, hangi tavuk yumurtladı bilmiyoruz o yüzden. Biz ama burada iki yumurta aldık. Yarın bir gün bakalım. Sizin tavsiyeleriniz, önerileriniz olursa bunları yazın arkadaşlar. İlk defa yumurta tavuğu besliyorum. Bir de bu vitamin mevzusu var. Bazıları işte suyuna vesaire vitamin ekliyor. Bunun hakkında bilgisi olanlar varsa yine yorumlardan bizleri bilgilendirebilir. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımıza suluk yapacağız. Şurada bir adet leğenimiz var. Şöyle derinliği bu kadar. Burada bir adet damacanamız var. Damacanın kapağı yoktu. Buraya bir iç lastikle böyle sıkıştırdık. Su kaçırmıyor. Bunu da bazı forumlarda, bazı gruplarda, kanallarda gördük. Bunu da bu alttan deleceğiz arkadaşlar. Buraya damla damla su içtikçe su verecek. Şimdi adım adım ne yapacağız onlara bir bakalım. Zaten çok da zor değil gibi. Hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi damacanamızı buradan deleceğiz. Çünkü şu su yazan yer var ya arkadaşlar, birazcık yukarısı. Orası zaten leğenin yüksekliğine geliyor. Yani leğenin altında olması gerekiyor bizim deliğimiz. Biz buradan deleceğiz. Buradan damla damla akacak. Delme işlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi bunu içerisine su doldurup leğenimize koyarak ilk test etmiş olacağız. Zaten işlem de bu kadar olacak. Başka bir şekilde su kaçırmaz ve bu şekilde yeterliyse ürün tamam olmuş olacak. Şimdi su dolduralım. Evet, şimdi içine suyu doldurduk. Kaldırıp bir delik şurada bir leğenin içerisine koyalım. Bakalım sistem çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Delik şurada. Evet. Şimdi böyle delikten su gelmedi. Acaba delerken plastikler mi tıkadı? Evet arkadaşlar, az önce alttaki delik biraz dar gelmişti ve şu üstten kapak yok demiştik ya, hava kaçırıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi yaklaşık 2,5 dakikayı geçti. Suyu doldurdu ve artık durdu. Yani şuradan az bir su eksildiği zaman direkt yukarıdan dolmaya başlıyor. Bence ev yapımı olarak gayet güzel ve pratikti. Hem de fiyat performansı, yani kullanılmayan boş bir damacana ve eski bir böyle leğen kullandık. Hem leğen sağlam, kırılıp yırtılma ihtimali yok. Bu şekilde sürekli su derdimiz olmayacak. Evet arkadaşlar, birinci günün akşamına artık geldik. Tavuklarımızın hepsi gayet akıllıca maşallah diyeyim girmişler içeri. Şimdi bunu kapatalım. Şurada yemliğimiz vardı. Buradan da yemlikten yemişler. Çok da işin açığı yememişler gibi. Şimdi arkadaşlar burayı düzleyeceğiz ve yaptığımız suluğu buraya koyacağız. Yuvaları ben tekrar bir kontrol edeyim de herhangi bir gelişme de yok. Görmüyorum.
Bakalım şimdi şurayı bir düzleyelim. Suluk yaptık. Bu suluğu buraya koyalım. Arkadaşlar altı düz olmalı ki su normal bir şekilde aksın, yamuk olmasın. Başlangıçta leğeni belli bir seviyeye kadar dolduracağız. Zaten diğer sistemdeki de mantık aynıydı. Belli bir seviyeye gelince su duruyordu. Şimdi diğer damacanayı koyalım. Arkadaşlar damacanayı içeriye koyduk. Şu anda zaten su burada full. İçinde de su burada full. Hatta birazcık dışarı taştı suyu biz koyduk diye. Deliğimiz de şurada arkadaşlar. Şu şekilde netlerse evet. Buradaki su seviyesi azaldıkça suyu yukarıdan boşalacak ve buraya gelecek. Gayet bizim için de tavuklarımız için de temiz oldu. Hem her gün ya da 2-3 güne bir su bitti derdimiz olmayacak. Bakalım bugün ilk günün akşamındayız. Bu suyu buraya koyduk. Şu an zaten tavuklarımız kümeslerinin içerisinde. Yarın yine videomuza kaldığımız yerden devam ederiz yeni bir videoyla. Suyumuz kaç gün gidecek? Yemimiz kaç gün gidecek? 15 tavuktan ikinci günde ne kadar verim alacağız? Bunların hepsini yarın inşallah birlikte cevaplandıracağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.